Biliyor musun? En merak edilmesi gereken zamanlarımı tek başıma aştım. Hiç kolay olmadı inan. Ne kadar ihtiyacım vardı bir bilsen. Nasılsın diye hatırımın sorulmasına. Senden sonra savaşlar çıktı içimde. Kaç ihtilale maruz kaldı kalbim. İçimin yıkılışlarına tek başına omuz verdim. Ne kadar zordu bir bilsen. Kendimi dik tutmak için her zalim acıya göğüs germek. Sen bendeki her şeyini kaybettin. Sen nasıl bir yalandın böyle? Biliyor musun? Merhametim kaç ihanet yedi göğsüne. Yağmalandım, talan edildim içten içe. Suçlandım, sorguya çekildim suçsuz yere. Kaç defa sebepsiz infaz edildi sevgim. Kaç sabaha uykusuz ulaştı gözlerim. Bu kaçıncı yıkılışım böyle? Bu kaçıncı tekrar tekrar ayağa kaldırışımdır kendimi? Söyle. Kırgınlığım, yorgunluğum, yalnızlığım, dilimin ucunda türkü olmuş bir ahtır. Yara bere içinde sızlıyor şu canım. Sen bendeki her şeyini öldürdün. Sen nasıl bir yalandın böyle? Biliyor musun? Kaç renge bezendi ömrüm. İçim al, dışım kapkara şimdilerde. Gördüğüm siyah beyaz bir dünya. Yürüdük, yürürken kirlettik zamanı. Bir zamanlar ne güzeldi oysa, tanıdık duygularda rastlaşmak, hiç bilinmedik renklerle tanışmak, rengarenk bir umuda kanat çırpmak. Sen bendeki tüm renkleri söndürdün. Sen nasıl bir yalandın böyle?
Biliyor musun? Kimi zaman dünyamdan çıkıp başka alemlere gittim. Gittikçe kendimden gitmişim farkında olmadan. Ve ben en çok kendime kavuşmaya hasret kalmışım. Oysa sana gelecektim yüreğim elimde. Şimdi sızlayan ruhumdur derinlerimde. Ölümden başka bitiş yokmuş. Nokta. Sen öldürdün beni bende. Sen nasıl bir yalandın böyle? Söylesene be vefasız. Sen nasıl bir yarasın böyle?